Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimi geliştirme videosu yapıyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videoda evimi geliştirememiştik. O dokuz dakika olmuştu. Çok kısa olmuştu veya on dakika. Ama şimdi bu videoda evimi geliştireceğiz. Ben sizin görmediğiniz bir zamanda odun toplayacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. üç stack üç altmış dört stack topladım. Şimdi bununla şuradaki gördüğünüz evi geliştirebilirim. Şurada parçalar eksik. Tamamlayamamışım. Tamamlayayım. Hop, gizli buton. Hop, yanlış yer. Bakın buraya geldiğinizde çat, burada bir tane misafir odası var. Dur lan, şuradan bir merdiven yapayım. Aa, burada varmış. Neyse. Merdiveni de şöyle balkon yapacağım yere koyarım. Arkadaşlar, bu ara ben balkon yapma fikrini düşündüm. Siz başka bir, bir yer olarak kullanılsın diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Oo, buldum. Komik bir şey oldu. Tamam, böyle bir şey oldu. Hop. Sadece alt kata yatak koymuşum. Dur lan, şurada yün, şurada yün falan varsa yaparım. Yokmuş diyor oyun bize, diyor ki illa aşağı inip o yatakta yatacaksın. Acil durum yatağı.
He, bu arada siz bir gün sonra izleyeceksiniz bu videoyu. Yani bir gün sonra izlediniz şey videosundan, ev evimde aldıktan sonra topladığım videosundan hemen sonra bu videoyu izleyeceksiniz. Yani bir gün sonra izleyeceksiniz. Hatta izliyorsunuz. Yani o yüzden ben hemen açıklayayım dedim. Bu diğer videonun hemen ardından çekilen bir videodur. Yani aynı gün çekilen bir videodur. Ben bunu bir açıklama gereksinimi duydum. Zaten hiç şey olmayacak. Cam. Camla mamla uğraşamam. Bir de pişmesini bekliyorum. Cam kırılınca camla uğraşmayanlar yoruma artı birlesin. Yani artı bir, artı bir yazsın. Bir de videoya like atıp kanalıma abone olsun. Bir de zil işaretine tıklayıp zili açsın. Benimle aynı düşünceleri paylaşsın. Daha deminki sesi unutun arkadaşlar. Unutun. Unutun lütfen. Aa, diğer odaya aynı. Girdiğinde böyle bir yer var. Ama tek şurası farklı. Burada bir oda var. Efektler. Neyse arkadaşlar. Daha deminkini de unutun. Ne olduğunu bilemezsiniz zaten. Video kapatmamışsınız. Bende var. Şimdi ben bu odayı ne için kullansam? Ne için kullansam? İlk önce bir tuzak kapısı yapayım. Azıcık da şöyle merdiveni döşeyim. Merdiven, merdiven. Dur lan, böyle oluyor mu?
Hop, kapıdan geç, kapıdan geçemeyeceğim. Çünkü kapının önünde zombiler var içeride sayalım. Yani önünde zombiler var sayalım. Şimdi bu da bu hata da hiç olmamış sayalım. Şimdi hiç silahım, zırhım falan yok sayalım. Allah örümcekler, Allah zombi orada varlar sanırım. Aa, craft. Bak tak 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 yapalım. Hop, şurayı da kapattık mı oldu. Hem ısık kaynağı da olur. Neyse. Ender Pearl'le su çatıya çıkabilir miyim sizce? Bence çıkarım. End'e gittim. Oho, Ender Pearl'ı kullanamamın mamanın yolu. En son çöpe attığım toprak. Ah be, su alacaktım ben de. Envanteri korum var, o yüzden hiç sıkıntı değil. O Ender Pearl'ı boşa gitti. Lan dur.
Lan bari ok neyle yapılıyordu onu hatırlayayım ben. Ok. Hmm. Bir tanesini yaparım. Ha, varmış. Zehirli. Elytram nerede benim? Sanırım End'de bıraktım. Ben sizin görmenizi, sizin o sıkıcı anları görmenizi istemiyorum. Evet arkadaşlar, ben Elytra'yı buldum. Ama kaydetmeyi unuttum. Neyse, zaten sıkıcı andım. İşte Elytramız. Elytra'yı ilk takas. Bana yüksek bir yer lazım. Ve ben de bu yeri biliyorum. Evimin çatısı. Ama farklılıklar yapacağım.
When you're happy, you know, clap your hands. When you're happy.
Arkadaşlar bu videonun sonlandırıcı uçuşu olsun. Uçamadım ki. Uçmayı deneyeceğim. Bir azıcık uçabildim. Onda da kıyıya vurduk. İnventörde başka blok yok. O zaman değil, bu on daha iyi. Video bitiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.